Merhabalar arkadaşlar, Başarıya Adım Adım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir kitap tanıtımı yapacağım. Hemen videomuza geçelim. Ama geçmeden önce arkadaşlar, e, yorumlarda tabii adlarınızı söyleyeceğim. Çok Güzel T V. Bu tanıttığımız kitabı ise o tanıtmamızı söyledi. Evet arkadaşlar, kitabımızın adı Küçük Prens. İsterseniz hemen başlayalım. Şöyle arkadaşlar bir ayracı var. Burada Küçük Prens var. Burada ise e, çeviren Aylin Yengin yazıyor ve yazarın kendi resmiyle yazıyor. Şöyle bir güzel bir ayrıcımız. Kitaba geçelim. Kapak kısmı arkadaşlar böyle. Burada yazarı yazıyor ve çeviren ise Aylin Yengin yazıyor. Şöyle bir fotoğraf. Kalınlığı şöyle. Arkasında küçük bir özeti var. Ve arkadaşlar bu kitabımızın fiyatı yedi lira. İsterseniz hemen içine geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir başlangıç var. Sonra birinci bölüm, ikinci bölüm diye şöyle. Yazıları da arkadaşlar bence gayet güzel. Birazcık olsa bile resim var. Evet arkadaşlar, kitabımız böyle. Kaç sayfa olduğunu söyleyeyim size. doksan beş sayfa. Ve arkadaşlar bu kitabımız bölümlü olduğu için en son yirmi yedinci bölümde bitiyor. Böyle. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yine söylüyorum, Çok Güzel T V'ye çok teşekkür ederiz. Yorumlarda hangi kitabı tanıtmamızı istiyorsanız onu yazıp biz de sizin istediğiniz kitapları tanıtabiliriz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Çünkü başarmak sizin elinizde.